Bismillahirrahmanirrahim. altı. Cennet kadınlarının efendisi Hazreti Fatıma radıyallahu anha. Soru: Peygamberimizin ailemden bana ilk kavuşacak olan sensin dediği kişi kimdir? Cevap: Hazreti Fatıma. Soru: Hazreti Fatıma'nın lakapları nelerdir? Cevap: Beyaz, parlak ve aydınlık yüzlü anlamında Zehra, iffetli ve namuslu kadın anlamında Betül, Cennet Hatunu, Seyyidetün Nisa lakapları vardır. Soru: Hazreti Ali'nin zırhını kim satın aldı? Cevap: Hazreti Osman. Soru: Hazreti Fatıma kim ile evlenmiştir? Cevap: Hazreti Ali. Soru: Hazreti Fatıma ve Hazreti Ali'nin çocukları kimlerdir? Cevap: Hasan, Hüseyin, Muhassin, Ümmü Gülsüm, Zeynep. yedi. Peygamberimizin süt annesi Hazreti Halime radıyallahu anha. Soru: Peygamberimizin süt kardeşlerinin isimleri nelerdir? Cevap: Abdullah, Üneyse, Şeyma. Soru: Yeni doğan çocuğu neden süt anneye veriyorlardı? Cevap: Sağlıklı büyümesi için, Arapçayı güzel konuşması için. Soru: Hazreti Halime'nin kabilesinin adı nedir? Cevap: Beni Sa'd kabilesi. Soru: Yıllar sonra Peygamberimizi ziyarete gelen Hazreti Halime'ye ne hediye etti? Cevap: kırk koyun bir deve. Soru: Hazreti Halime'nin eşinin adı nedir? Cevap: Haris. Soru: Peygamberimizin annemden sonra annemdir dediği kimdir? Cevap: Hazreti Halime. Sekizincisi, müminlerin bilge annesi Hazreti Ayşe radıyallahu anha. Soru: Hazreti Ayşe'nin babasının adı nedir? Cevap: Hazreti Ebubekir. Soru: Peygamberimizin koşu yarışı yaptığı hanımı kimdir? Cevap: Hazreti Ayşe. Soru: Peygamberimiz vefat ettiğinde kimin odasına defnedilmiştir? Cevap: Hazreti Ayşe'nin odasına defnedilmiştir. Soru: Peygamberimizin eşlerinden kime iftira atılmıştır? Cevap: Hazreti Ayşe. Soru: Hazreti Ayşe'nin kabri nerededir? Cevap: Medine'de Cennetül Baki mezarlığındadır. dokuz. Mushaf'ın muhafızı Hazreti Hafsa binti Ömer radıyallahu anha. Soru: Kur'an kitap haline getirildi. Bu ilk kitaba ne isim verildi? Cevap: Mushaf. Soru: Hazreti Hafsa annemizin annesi ve babası kimdir? Cevap: Annesi Zeynep binti Maz'un, babası Hazreti Ömer. Soru: Hazreti Hafsa'nın ilk kocası Hüneys bin Huzafe ne zaman şehit oldu? Cevap: Uhud Savaşı'ndan sonra. Soru: Peygamberimiz hicretin üçüncü yılında kim ile evlenir? Cevap: Hazreti Hafsa. Soru: İlk Kur'an nüshası Hazreti Ömer'den sonra kim tarafından korunmuştur? Cevap: Hazreti Hafsa. on. Kerbela şehidi Hazreti Hüseyin radıyallahu anh. Soru: Yeni doğan çocuğun yedinci günü kesilen kurbanın adı nedir? Cevap: Akika kurbanı. Soru: Hasan ve Hüseyin isimlerinin anlamları nelerdir? Cevap: Güzellik ve iyilik. Soru: Peygamberimiz torunlarını nasıl severdi? Cevap: Cennet gençlerinin efendisi, benim çiçeklerim diye severdi. Soru: Hazreti Ali halifeliğin merkezini nereye taşımıştır? Cevap: Küfe.
Soru: Hazreti Hasan halifeliği kime bırakmıştır? Cevap: Muaviye. Soru: Hazreti Hüseyin'i kim şehit etmiştir? Cevap: Sinan bin Enes. on bir. Müminlerin cefakar annesi Ümmü Seleme radıyallahu anha. Soru: Peygamberimiz hicretin altıncı yılında umre yapmak için yola çıkmıştı. Yolculuk Hudeybiye Anlaşması ile sona ermiştir. Peygamberimizin yanında hangi hanımı vardı? Cevap: Hazreti Ümmü Seleme radıyallahu anha. Soru: Müslümanların aleyhine gibi görünen, kısa zamanda lehine olduğu anlaşılan anlaşmanın adı nedir? Cevap: Hudeybiye Barış Anlaşması. Soru: Peygamberimizin eşi Ümmü Seleme kimdir? Cevap: Asıl adı Hint'tir. Kureyş'in Mahzum kabilesindendir. Halid bin Velid'in amcasının kızıdır. İlk evliliğini amcasının oğlu Ebu Seleme ile yapmıştır. seksen dört yaşında vefat etmiştir. Peygamberimizin en son vefat eden hanımıdır. Okuma yazma biliyordu, hafızdı, sahabe neslinin kadın fakihlerindendir. Soru: Peygamberimizin eşleri arasında Hazreti Ayşe'den sonra en çok hadis rivayet eden kimdir? Cevap: Ümmü Seleme üç yüz yetmiş sekiz hadis rivayet etmiştir. on iki. Yetimlerin hamisi Hazreti Zeynep binti Cahş radıyallahu anha. Soru: Peygamberimiz kolu uzun olanınız derken kimi kastetmiştir? Cevap: Hazreti Zeynep. Soru: Kolu uzun olan ne demektir? Cevap: En çok sadaka veren demektir. Zeynep binti Cahş annemiz çok sadaka veren cömert bir insandı. Soru: Zeynep binti Cahş'ın kardeşi kimdir? Cevap: Abdullah bin Cahş. Uhud Savaşı'nda şehit olmuş ve Hazreti Hamza'nın yanına defnedilmiştir. Soru: Allah'ın emri doğrultusunda Peygamberimizle evlenen kimdir? Cevap: Hazreti Zeynep binti Cahş. Soru: Hazreti Zeynep'in cenazesini kim kıldırdı? Cevap: Hazreti Ömer. Soru: Namazda ayakta durmaktan yorulunca iki direk arasındaki ipe tutunan kimdir? Cevap: Hazreti Zeynep. on üç. Kur'an'da adı geçen sahabi Hazreti Zeyd bin Harise radıyallahu anh. Soru: Babasıyla gitmesini reddeden ve Peygamberimizin yanında kalan sahabi kimdir? Cevap: Hazreti Zeyd bin Harise. Soru: Hazreti Zeyd bin Harise ne zaman şehit oldu? Cevap: Mute Savaşı'nda. Soru: Hazreti Zeyd bin Harise'nin lakabı nedir? Cevap: Allah Resulü'nün dostu anlamında Hibbu Resulullah'tır. Soru: Zeyd bin Harise kim ile kardeş ilan edilmiştir? Cevap: Mekke'de Hazreti Hamza ile kardeş olmuştur. Medine'de Sa'd bin Hayseme, Beytülüzzab Bekarlar Evi denilen Kuba'daki evinde misafir olur ve Üseyd bin Hudayr ile kardeş olmuştur. Soru: Hazreti Zeyd bin Harise'nin oğlu kimdir? Cevap: Üsame bin Zeyd. Soru: Peygamberimiz cahiliye örfünü kırmak için kimleri evlendirmiştir? Cevap: Zeynep binti Cahş ile Zeyd bin Harise'yi evlendirmiştir.
Soru: Mute Savaşı'nda şehit olan komutanlar kimlerdir? Cevap: Zeyd bin Harise, Cafer bin Ebi Talip, Abdullah bin Revaha. Soru: Zeyd bin Harise'nin kabri nerededir? Cevap: Ürdün'dedir. on dört. Şehitlerin efendisi Hazreti Hamza radıyallahu anh. Soru: Peygamberimizin hem amcası hem süt kardeşi olan kimdir? Cevap: Hazreti Hamza. Soru: Hazreti Hamza'yı kim öldürdü? Cevap: Hind'in kölesi Vahşi. Vahşi daha sonradan Müslüman olmuştur. Soru: Hazreti Hamza'nın lakapları nelerdir? Cevap: Allah ve Resulünün aslanı, şehitlerin efendisi. Soru: Hazreti Hamza'nın Medine'de kardeşi kimdir? Cevap: Kulsum bin Hidm. Soru: Tek başına aslan avlayabilecek kadar cesur olan sahabi kimdir? Cevap: Hazreti Hamza. Hazreti Hamza Türk folklorunda güreşçilerin piri sayılmıştır ve Hamzaname adlı eserlerde destansı hikayelerle anlatılmıştır. on beş. Fakirlerin babası Cafer-i Tayyar radıyallahu anh. Soru: Hazreti Cafer on beş yaşından sonra kimin yanında kalmıştır? Cevap: Hazreti Abbas. Soru: İkinci Habeşistan kafilesinin başkanı kimdir? Cevap: Hazreti Cafer'dir. Eşi Esma binti Ümeys ile birlikte hicret etmiştir. Soru: Hayber'in fethinden sonra Hazreti Cafer'i karşısında gören Peygamberimiz ne söylemiştir? Cevap: Hangisine sevineceğimi bilmiyorum. Hayber'in fethine mi, Cafer'in gelişine mi demiştir. Soru: Cafer bin Ebi Talip Mute Savaşı'nda iki kolunu kesilerek şehit olmuştur. Bu nedenle kendisine hangi lakaplar verilmiştir? Cevap: Cafer-i Tayyar, yani tayyar, uçan anlamında, Zülcenaheyn iki kanatlı.